Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi çalışmalar. Sorum Katyon Yayınlarından bir fonksiyon sorusu arkadaşlar. Şimdi sorumda arkadaşlar fx çarpı y, fx çarpı fy şeklinde tanımlanmış. Burada bize f küp kök üç dört m'ye eşit. Fm altmış dört ise m'nin değeri soruluyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar bu tür bir ifadede fx eşittir x üzeri a şeklinde kalıp bir ifade kullanırsak işimiz kolaylaşır. Şimdi bunu kullanırsak arkadaşlar birinci yol olarak üç kök üç küp kök dört x yerine yazdığımızda burada ne elde ederiz arkadaşlar? F üç küp kök dört eşittir. Yerine yazalım. Küp kök dört üzeri a'dır. O da eşittir m'ye. Burada arkadaşlar yine m yazdığımız zaman f m neye eşit arkadaşlar? M üzeri a, o da eşittir altmış dört. Gayet eleyici bir soru. altmış dört. Buradaki arkadaşlar e, m yerine biz şuradaki ifadeyi yerine getirip yazarsak burada küp kök dört üzeri a üssü a eşittir altmış dört olacak. Burada dört üzeri bir bölü üç yazarız arkadaşlar. Tabi bunu şu şekilde ifade etsek daha iyi olur. Burada ifadeyi toparlıyorum. dört üzeri bir bölü üç üzeri a kare eşittir altmış dört. altmış dördü dört üzeri üç yazarız. Arkadaşlar dört üzeri üç yazarız. Buradaki ifadeyi de dört üzeri a kare bölü üç yazarsak buradan e, tabanlar eşitse üstler de eşittir. O zaman a kare buradan dokuz, a buradan artı eksi üç olur arkadaşlar. Burada üç yazdığımız zaman arkadaşlar m'nin değeri a yerine üç yazalım. M'nin değeri dört olur. O zaman m buradan dört sağlar. Cevabımız C şıkkı olur. Şimdi ikinci yolu arkadaşlar şöyle e, tarif edeyim. İkinci yolu. Şimdi burada arkadaşlar bakın. Şimdi ikinci yol olarak şimdi biz burada f m eşittir altmış dört verilmiş. Şimdi m'yi şöyle yazabiliriz arkadaşlar. M'yi şöyle yazabiliriz. Ee, küp kök m kare çarpı küp kök m şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Şimdi f m eşittir F arkadaşlar e, küp kök m kare çarpı f küp kök m şeklinde yazdık. Devam edelim arkadaşlar. Şuradaki ifadeyi de f yine şuradaki ifadeden dolayı e, küp kök m çarpı f küp kök m. Burada bir tane var. F küp kök m şeklinde yazalım. Şimdi bu üçünün çarpımı arkadaşlar nedir? altmış dörttür. O zaman burada dört, dört ve dört şeklinde ifade edebiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Ee, burada şimdi f küp kök m'yi biz dörde eşitledik. Çünkü bunun değeri altmış dört eşittir altmış dört diyelim. Ee, burada bize ne verilmiş bir de arkadaşlar? F küp kök dört eşittir m verilmiş. Şimdi buradaki ifadede arkadaşlar m yerine e, şıklara bakalım. dört yazarsak, m eşittir dört yazarsak bakın sağlıyor. F küp kök dört eşittir dört. F küp kök dört eşittir dört. Bunu sağladı. Bu da ikinci olarak arkadaşlar yapılabilir. Arkadaşlar sorumuzun cevabı C şıkkı dört olacak. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.